Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok e, sevinirim. Birkaç gün önce kellesini aldığım sukulentlerim köklenmiş mi, ne durumda ona bakacağım. Bunda daha yok. E, köklenenleri ayrı bir yere alıyorum. Su veriyorum. Evet. Baldimiz köklenmiş. Bunda daha yok. Evet. Veramız da şuradan köklenmiş. Onu da ayrı bir yere alacağız. Nodulasa'da daha herhangi bir şey yok. Bu baldide de daha köklenme yok. Şuna bakalım. Bunda da daha köklenme yok. Bunda da daha yok. Evet, bunda kök gelmiş. Bunda da başlamak üzere, daha tam değil. Bunda da, bunda da gelmemiş. Bunda da kök var. Hafif bir köklenme olduğu zaman direkt farklı bir saksıya alıp e, sulamasını yavaş yavaş vermemiz gerekiyor. O sebeple kontrol ediyorum ben. Buna bakmıştık herhalde. Bunda da şu kenarda var.
Evet. Bunda daha yok. Evet, bu e, veramızda da gelmiş. Köklenme. Bunda daha yok. Bronzemizde de gelmiş. Baldi'de yavaş yavaş çıkmak üzere. Ayniyumda da daha yok. Şu ne? Buna bakalım. Bunda daha yok. Sevda ağacımıza bakalım. Bunda da daha yok. Evet, bunda kök var. Vera'da da var. Bunda daha yok. Bunları geri ekeceğim. Bunda da başlamış. Toprağımı hafif nemlendirmiştim. Bunda da başlamış. Bunları zaten yeni koymuştum. Hemen kök atmaz. Bunlar da daha yok. Bunda da yok. Bu şekilde şu köklenenleri ayrı bir yere alacağım. Hafif hafif suyunu vereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.